Çöl dünyası. Sonsuz, uçsuz bucaksız, yeni yapılar, binlerce yeni canavarla dolu fantastik bir dünya. Bosslar ve daha fazlası. Ve hepsinden önemli olan ise hala vücut sıcaklığımı korumak zorundayım. Ve bunu yaparken kumların içindekiler bana hala zorluk çıkartıyor. Ve eğer bir şey olur da ölürsem bir kalbimi kaybediyorum. Peki sizce bu bosslarla, canavarlar, yapılar ve zor şartlarla dolu çöl dünyasında hayatta kalabilecek miyim? Ve evet, sonsuz çöl dünyasına hoş geldiniz. Fantastik bir sürü canavar, bosslar ve daha fazlasının olduğu bu dünyada çok fazla boş yapmaya vaktim yok çünkü 4 dakika sonra sıcaktan dolayı yanmaya başlayacağım. O yüzden acilen kendime sığınacak bir yerler bulmam lazım. Envanterimdeki bu lambanın ne olduğunu merak ediyor olabilirsin. Ben bu lambayı elimde tuttuğum sürece sıcaklığım sabit duruyor ve yanmıyorum. Fakat bunu ileride tekrardan şarj etmek için Nether'a gidip özel bir meyve toplamamız gerekecek. O yüzden bunun şarjını dikkatli kullanmak zorundayım. Aha! Ve <laughs> evet, neyse ki yanımızda, çok yakınımızda hemen bir köy bulduk. Bu çok iyi oldu çünkü şu an vücut sıcaklığımı sabit tutmak zorundayım. Ve ayrıca susuzluğum da var. O yüzden erkenden köy bulabilmemiz çok iyi oldu ve abi şu köye bakar mısınız? Çok iyi değil mi? Evet, şuradan acilen sandıkları toplamaya başlayalım. Şimdiden demir çıktı, çok güzel. 3 dakikam kalmış. Yes, çok iyi. Elmas bile verdi. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bana acilen çalışma masası lazım şu an. Ben şu an acayip derecede susadım. Ah yes, kazma, kazma çok iyi. Çabuk aşağı in, çabuk aşağı in. Oo, ne oluyor bir dakika. <laughs> Bir dakika, bunun olmaması gerekiyordu. Hayır, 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 hayır. Bir dakika, benim taş bulmam lazım, su değil. Burada çok azıcık taş var. Bu kadar yeter artık, buradan çıkmam lazım. Aha yes, oh be. Bir de kendime kova yapıyorum. Şu anda yapmaya çalıştığım şey bir buz kutusu. Bu kutunun içine birazcık su koyduğunuz zaman sizi uzun bir süre soğutuyor. Ve yapımı da gördüğünüz bu şekilde. Ayrıca eğer buraya kadar geldiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Bir tıklamayla bana gerçekten çok yardımcı oluyorsunuz. Ve eğer oynadığım mod paketlerini indirmek istiyorsanız Discord linki açıklamada. Nice box. Su almam lazım. Dur. Tamam. Oh. Bunlardan birkaç tane daha yapmamız lazım. Çünkü çöl dünyası o kadar sıcak ki bir tanesi yetmiyor. Şuraya koy. Tamam. Abi iki tanesi yeterli değil. Hala ısınıyorum. Yani daha fazla yapmadan önce kendime şu an su ısıtmam lazım. Önemli olan bu.
Oo, oğlum o değil de bu sandıklar çok iyi harbiden. Şimdiden 6 elmasım oldu, daha madene inmedim bile. Bunun her ihtiyacım varmış burada. Ben niye gittim craftladım ki? Artık hafiften akşam olmaya başladığı için bunlar artık beni soğutmaya yetiyor. Şimdilik güvendeyiz yani. Şu an yakıtım kalmadığı için bu evdeki halıyı kullanacağım. Bence mantıklı. Artık akşam olduğu için dışarıda daha rahat dolaşabiliriz. Ama şöyle bir şey var. Akşam olduğu için sıcaklık aşağı indi fakat canavarlar geldi. O yüzden hala aslında hiç iyi değil bizim için. Oğlum aynı İstanbul lan bura. Tamam. Neyse madem bu kadar tahta toplamışım o zaman bir tane kalkan yapayım yani. Kalk lan. Kalk. Oy. <laughs> Oy. Abi sandığa bakar mısın? Oy. Abi şu demirciler var ya, adam ya. Oha o ne lan? Portal var suyun içinde. Tam sabah ona bakarız. Abi map'e bakın. Canavarlardan bir tanesi yaklaşıyor şimdiden. Aha lan eşek. Ah be oğlum. Eşek zannettim bunu be. Isınmaya bak. Büyücü falan var. Bir şeyler var. Bu ne lan? <laughs> Fare mi bu? <laughs> Ne tipe bak. Nereye gidiyorsun? Kaçıyor. Lan lan. İç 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 iç. Oh, gidiyorduk. Unuttum tamamen suyu. Abi bizim hala daha fazla taşımız lazım. Bu kadar soğutma yetmedi. Yes. Oh be sonunda. Alabildiğimce alacağım abi. Tamam. Şuradan birazcık daha tahta alayım. Sonra tekrardan dönelim eve. Yeter herhalde. Artık soğuyorum. Tamam. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bizim normal zamanlarda kendimizi soğutabilmek için bunları yapmamız lazım. Onun için 2 tane deri lazım. Bende hiç deri yok şu anda. Ama etraftan gidip belki toplayabilirim. Hatta direkt şu inekleri de çiftleştirebilirim. Direkt zaten öyle amacım vardı. Oy! Oy! <laughs> Son daha gel. Darbe. Şu an bayağı zümrütüm var ya. Direkt takas yapmaya mı başlasam acaba? Güzel. Bir tane de yayımız oldu artık. Gel sen şöyle. Sen de gel. Çok güzel. Çık lan. Oğlum çık. Oğlum base'ime girdiler. Bak bak bir de yatağa yatıyor. Yüzsüz. Abi çıkmıyor. Tamam. İlk olarak o zaman bahsettiğim eşyadan yapalım. Bir tane ip lazım. İki tane derimiz zaten var. Şöyle. Bunları suyla dolduruyoruz. Sonra bunları soğutuyoruz. Gün içinde bunları kendimize soğuk su olarak fırlatıyoruz. Ne diyeyim, döküyoruz işte. Bakın şu an gittikçe soğuyorlar. Çok iyi. Ben şimdiden bir elmas kazma yapacağım. Sonuçta obsidyen almamız lazım olacak her türlü. Ben acaba kendime şöyle bir zırh mı çeksem? Oy. Oy abi sandıklar çok Merhaba canlarım. Gelin bakalım.
Oğlum gelme lan. <laughs> Heh, tamam. Bu güzel güzel yeterince soğumuşlar. Oo, yalnız burada bayağı odun var ha. Bunların hepsini alırım ben. Oo shit, bunlar boss zindan odaları. Bunlara ileride iyice geliştiğimizde geliriz ha. Şunu kullan. Tamam. Ne var? Servet 3 iyi alayım. Aa bir dakika. Direkt ben obsidyenimi buradan alsam ya. Ama bir dakika, buraya akşam geleyim çünkü şu an çok fena sıcak. Çok güzel. Abi sen de ne uyudun be? Kaç gündür uyuyorsun be oğlum? Hızlı bir şekilde şu bahsettiğim maceramıza çıkalım. Lan çıkmaz. Oğlum. Ne yapacağım? Oğlum bana bakıyor, bana bakıyor, bana bakıyor, bana bakıyor. Tamam yok abi. <laughs> Bir maceraya falan çıkmıyoruz. Orada mı hala? Orada değil mi? Şu etrafından dolaşsam. Bir dakika, kendime yeni bir tane bot yapsam, etrafından dolaşsam. Tamam. Sanırım buradan gitsek sorun olmaz gibi. Şu mu? Galiba o, tamam. İyi, şimdilik atlattık da oğlum. O zaman hadi bakalım. Siz büyük ihtimalle bunu editli izleyeceksiniz. Oh be, sonunda. Canavarlar hala orada mı bilmiyorum. Şimdi artık obsidyenlerimiz var. Portal yapabiliriz. Ama ben portal yapmadan önce kendime şöyle doğru dürüst bir base yapmak istiyorum. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Lan. Lan. Görmedi beni. Oh. Oh. Ne oluyor? Ne alaka ya? Lan nereden çıktı bu? Nasıl bağırıyor? Oğlum git lan. Hayır. Hayır. Nerede? Abi ödüm çıktı ya. Abi işte bu yüzden <laughs> akşamları çıkmak istemiyorum dışarı. Beyze geri mi gitsem? Hala burada. Gitmemiş spa. Bu galiba kokumu alıyor. İlk başta çünkü beni görmedi. Sonradan yanıma yaklaştı. Oğlum, golem bana yardım eder mi lan? Golem. Oğlum. Gelmiş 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 gelmiş. Golem yardım et oğlum. Yardım et lan. Hadi. Helalsin.
Hayır. Lan golem sana güvendik lan. Hadi. Vur vur vur, helal helal helal. Golem adamsın. Golem adamsın. Golem ölme. Golem ölme lan. Yes. Yes. Bu ne? Dişini düşürdü. Dişini düşürdü. Oğlum golem adamsın lan. Yalnız ben yanıyorum. Tamam. <laughs> Çok iyiydi golem. Oğlum bu golem adam lan. Bizim için hayatını feda etti. Dişini düşürdü abi. Ama bizim paşa da uyandı sonunda. Biz bu dişle ne yapacağız acaba? Ve daha önemlisi bu öldü mü yani? Gerçekten öldü mü? Tekrardan gelecek mi? Şimdi evimi yapmak için köyden çok uzaklaşmak istemiyorum. Ve yani şuraya bakarsanız çok güzel değil mi? Tam ev yapmalık bir mekan. O yüzden buradaki bu tarlayı kaldıracağım. Ondan sonra kendi evimi kuracağım. Siz yine büyük ihtimalle editli izleyeceksiniz. Ve evet yani güzel duruyor bence ev yapmak için. Lan oğlum. Gir buna yaklaşmamamız lazım. Diğer herif de burada. Haber lan. Bir abone oldu lan. Lan gelmiş gelmiş gelmiş. Lan oğlum geliyor lan. Lan takip <laughs> ediyor beni. Sapık. Kral sen zaten ölmüşsün ben. Ah be. Lan. Lan o ne oğlum? O burada bir tanesi, hatta iki tanesi burada. Lan oğlum. Sal beni. Ne verdiler? Kum düşürdüler. Gaster Eye. Lan. Lan. Ben bunu tamamen unuttum. Oo. Lan oğlum. Ben ne yapacağım? Ok yer misin sen? Yo. Gelme lan oğlum, gelme lan, ciddiyim. Hayda. Güzel oldu gibi ya. Bakalım şöyle. Yani bunu tabii şu an asıl görünümü böyle değil de bunu ileride düzelteceğim. Ne oluyor oğlum orada? <laughs> Oh, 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 oh. Şu an hiç onunla savaşabilecek durumda değilim. Zaten yanıyorum. Oğlum tüccar fil de gelmiş. Ey maşallah kral. Tamam sakin ol. Kral sensin tamam. Evet artık işler ciddileştiğine göre artık Nether'a gitme vaktimiz geldi.
Nether'dan almam gereken iki önemli şey var. Birincisi Hoglin derisi. Çünkü bu Hoglin derilerini kendi zırhımızla birleştirdiğimiz zaman sıcakta daha fazla durabiliyoruz. Ve ikincisi olarak bu mavi meyvelerde almamız lazım. Bunun nedeni ise oyunun başında açıkladığım lambanın şarjını doldurmak. Tamam, artık girebiliriz. Hadi bakalım. Ve geldik sonunda Nether'a. Şimdiden yanmaya başladım bile ben. Ruh lambasını doldurmak için bize ruh kumu biyomu lazım. Lan ne oluyor? Oğlum sivrisinekler geldi lan şimdiden. Lan bunlar ne oğlum? <laughs> Ben hep bunlarla mı takılmak zorundayım böyle? Neyse bari birazcık odun alalım da odun ihtiyacımızı karşılamış oluruz işte. <laughs> Ters ölmüş adam. Bir dakika. Abi hiç düşürmedi lan. Lan gelecek zamanı mı buldun? Çık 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 çık. Lan yine mi? Oğlum beni sal lan. Oğlum bu sivriler harbiden çok rahatsız edici ya. Aynı gerçek hayattaki gibi. Gelin bakalım. Birazcık daha kendime şu şekilde yapacağım. Bunlardan Nether'da bize bayağı ihtiyacımız oluyor. O yüzden lazım yani, bunların hepsi lazım. Kütüphaneden birazcık daha kitap almam lazım. Çünkü kendime bir masası da kurmak istiyorum. Gelmiş, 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 gelmiş. Ben yavaştan kaçayım çünkü bizim canavar tekrardan bensiz yapamamış. Beni ziyarete gelmiş. Öyle yani. Hop. Eve gir, tamam. Yalnız bu herif hala geliyor ya. Of. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Değil de bu geliyor lan. Bayağı bildiğin geliyor. Gelmiş, hatta gelmiş yani. Merhaba ey dost. Ne yapacağım ben bunu? Bak bak, kapının orada bekliyor. Ne yapacağım oğlum ben bunu? Hayda, sıkıştım oğlum, kapana sıkıştım. Ne yapacağım? Bunu oklasam acaba ölür mü? Abi çok korkuyorum da başka seçeneğim yok gibi ya. Abi koşuşa bak. Vuramıyorum ki. Okum bitecek. Okum bitecek. Sıkıştık. Hiçbir şey yapamıyorum. Aha gitti lan. Harbiden gitti. Oh be, tamam. Sonrasında kendime ileride büyü basabilmek için portalın yanına küçük bir büyü basma kısmı yaptım. Bakalım şu an level kaç? Ve level 30 veriyor şimdiden. Çok güzel. Tamam, artık yeterince su matarası olduğuna göre tekrardan gidelim. Bizim Hoglin öldürmemiz lazım ama Hoglinler çok uzakta. Bize Nether tuğlası ve bazalt lazım. O zaman yolculuğumuz başlasın yavaştan. Geldi yine.
Aha düşür düşür düşür. Çok iyi çok iyi çok iyi. Oh be abi, bunlar bizim var ya çok işimize yarayacak. Bak tek de öldü lan. Hop. Abi jumpscare atıyor bunlar ya. Abi hiç mi bir şey düşürmedin ya? Daha doğrusu deri düşürmüş galiba. Tamam boşver. Lan oğlum geliyor lan. Ha deri düşürdü, çok iyi. Güzel, 13 tane oldu. İyi gidiyoruz. Suyun falan bitmek üzere yalnız, o yüzden dikkatli olalım. Çok sus. Hayır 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 hayır. Bir dakika bir dakika bir dakika. Suyum bitti. İçme suyum yok. İçme suyum yok. Hayır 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 hayır. Hayır ya hayır, susuzluktan öleceğim. Dur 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 bir dakika. Yatağa tıklayayım bari, yatağa tıklayayım. Tamam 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 tamam. Hayır ya. Abi ilk kalbimiz gitti ya. Of. Hiç iyi olmadı, hiç iyi olmadı, hiç iyi olmadı. Eşyalarım da her tarafa dağıldı ya. Çok geç girdim tekrardan portala ya. Abi levellerimin de hepsi gitti ya. Şaka gibi. 30 levele çok yakın levelim vardı. Sonrasında yeni projemiz için birazcık maden toplamaya indim. Lan ne oluyor? Abi <laughs> ya bu oyunda ben niye her şeyden jumpscare yiyorum? O ne lan? Oh oh shit, ne oluyor? Oh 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 oh. Yok abi ben almayayım. Ben almayayım, yok. Ne oluyor oğlum? Lan yemek yiyorum. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? <laughs> O ne? Kim bağırıyor lan? Oğlum çorba içiyordum, birden garip sesler gelmeye başladı. Ben çıkmak istiyorum buradan. Yok yok yok. Umuyorum ki ölmeden şu an evime gitmem lazım. Tamam. Çok uzakta değiliz. Hayır ya, evimin yakınlarında şu herif. Aha bak bak bak, tipe bak. Ben yine okyanusa gideceğim ya. Yani yapacak çok da bir seçeneğim yok. Onunla şu an savaşamam. Artık çoğu tehlikeden kurtulduğumuza ve kendimizi geliştirdiğimize göre sıradaki hedefimiz kendimize bir uçak üretmek. Bu uçakla bu köyden çıkıp yan köylere gidip oradan elmas, demir gibi malzemeler toplayacağız. Ve en sonunda da bu geliştirmelerle zindanlara gireceğiz. Öncelikle kendimize bir tane pervane yapıyoruz. Sonra kendimize şu şekilde 3 tane gövde yapmamız lazım.
Sonra kendimize bir tane kazan ve iki tane piston. Bir tane maden fırını ve son olarak da motorumuzu yapıyoruz. Ve artık bunları bu şekilde birleştirirsek çift kanatlı bir uçağımız var. Fakat sonuçta keşfe çıkacağımız için almamız gereken başka bir şey ise sırt çantası. Her şey çok güzel gidiyordu ki ta ki bu olana kadar. Dalga geçiyorsun. Ben kaydı başlatmamışım. Bir dakika, kayıt en son nerede durdu? Bakmam lazım şu an. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet, ben gerçekten malım. Kaydı uçağa koymadan önce durdurmuşum ve başlatmayı unutmuşum. Uçakla çıktım. İki tane köy gezdim. Şu an gezdiğim köy sanırım ya ikinci ya da üçüncü. Envanterimde bu şekilde eşyalar var, görebiliyorsunuz. Benim en üzüldüğüm kısım ise hani şu korkunç kapılara gelen filan canavar var ya, siyah olan. Ondan çok pis jump scare yedim. Kayıtta olmadığı için göremeyeceksiniz yani. <laughs> Bayağı bir demirci gezdim. Köylüleri dolandırdım. <laughs> Ve yani şu an eşyalarım gayet güzel. Hatta özel bir tane zırh bile buldum bir tane portal kalıntısından. Ama yani şu an kendimi o kadar hissediyorum ki ben bayağıdır köyleri geziyorum. Uçakla bayağı köy arıyorum. Yani şimdi bunun olduğunu görmek gıcık etti beni ya. Hayır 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 hayır. Ve evet, tekrardan ben keşfime devam ediyorum. Ve bu köydekiler de bitti. O yüzden tekrardan kalkış yapma zamanı. Kömürümü, yakıtımı oraya koyuyorum ve bu şekilde uçmaya başlıyoruz. Hop. Tamam. Aha, iki tane köy var. Çok iyi. Öncelikle bununla başlayalım o zaman. Oho, 3 tane elmas, çok iyi. Ve galiba bu köyün de hepsini lootladım. O yüzden sıradakine geçme vakti. Köydeki sandıkları epeyce lootladıktan sonra artık elimdekilerle eve gitme vakti geldiğini anladım. Şöyle motoru çalıştıralım tekrardan. Kalk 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 kalk. Kalkamadık. Hayır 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 hayır. Artık tekrardan base'imize, köyümüze dönebiliriz. Yeterince eşya topladığımı düşünüyorum. Şöyle şuraya park edebiliriz. Oh, çok güzel. Artık evimize geldiğimize göre eşyalarımızı tekrardan koyalım yavaş. O zaman artık kendimize şöyle özel elmas zırh çekebiliriz. Çok güzel. Çok iyi. Harika. Kendimize tekrardan şöyle bir tane sewing <laughs> table yapacağız. Bunu buraya bu şekilde koyuyorum ve artık topladığımız hoglin derilerinden basacağız ki sıcağa daha dayanabilelim. O zaman ben şöyle basmaya başlıyorum.
Artık sıcağa çok daha dayanıklı olmamız lazım eğer çalışmıyorsa artık yapacak bir şey yok. 30 levelimiz olmasa da şimdiden hiç değilse şöyle buna keskinlik 1, şu anda 3 2 basalım, çok iyi. Bu videoda son olarak yapmak istediğim şeylerden bir tanesi ise zindanlara girip özel zırhlar ve kılıçlardan elde etmeye çalışmak. Eğer yanlış hatırlamıyorsam okyanusta birkaç tane zindan vardı. O yüzden aha evet orada bir tane var. Onun içine girmeye çalışacağım. Ne kadar büyük veya içinde neler olacak hiç bilmiyorum ama birlikte göreceğiz. Pekala şöyle aşağı doğru inelim bakalım neler var. Aha. Aa, burası küçük zindan. Ve sandık var burada bir tane. Tamam açalım. Oo güzel. Küçük bir sandık lan. Ne oluyor? Oğlum. Oğlum. Oh. Lan yürüyün gidin. Abi. <laughs> Öleceğim. Lan ölüyorum. Hayır.